Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatile gidiyoruz. Gittiğimiz oteli, gezdiğimiz yerleri birlikte göreceğiz. Sabah saat beş sularında evden çıktık. Defne hala uyuyordu. Uyku tulumuyla beraber aldım kucağıma, arabaya koydum. Ama tabii ki uyandı. Uyandı. Ee, zorla bir saatin sonunda uyuttuk. Şimdi de Konya'ya yaklaştık. Ee, mola verdik. Yine uyandı. Ee, bakalım nasıl geçecek yolculuğumuz. <laughs> Evet, Defne uyandığına göre artık bir şeyler çekebilirim arabada. Sabah anlatayım size. Çıktık. Önce lastiklerimizi kontrol ettik. Sonra benim canım kardeşimi aldık. <laughs> Gölbaşı'ndan. Günaydın. Dın dın dın. Ufak bir kahvaltı yaptık arabada hızlıca. Ee, poğaça, meyve suyu bizim yola çıkarken en sevdiğimiz şeydir. Sabahın köründe e, pastaneciler poğaçaları yapar yapmaz alıp sıcak sıcak yemek. Böyle kalın kalın giyindik. Muhtemelen denize ve havuza giremeyeceğiz gibime geliyor. Böyle bir keyif tatili olacak diye düşünüyorum. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Bana şey yaptılar şimdi. E, sinek mi vızıldıyor falan gibi yapıp bana cevap vermeyeceklermiş. <laughs> Dalga geçiyorlar benimle. <laughs> Sen ne çekiyorsun? Bazı prensesler de uyandı. Uyandılar. Günaydın. Anneciğim. Hayatı sorguluyorumdur. Neyse böyle. Yola çıktık. İnşallah hızlıca varırız. Defne, Defne fonu vereyim mi?
Telefonu ver bence sen.
Vereyim mi? Tamam aşkım.
Sen basmadın mı? Açalım hocam anne.
Defne fonu beklerken ben. <laughs>
Aslında bunları senin Yapman lazım. Hemen.
Hemen yapayım. <laughs>
Geldik. Evet. <laughs> Tatil başlasın. Evet, şimdi odamıza bakalım. Biz Castival Otel'e geldik. Şöyle, daha önce de gelmiştik zaten bu otele. Temiz, güzel bir otel. Şöyle. Şurada kasamız var. Çok büyük bir oda değil ama bize Defne için bunu koymuşlar galiba ama bu şey yapacak, değişecek. Onun yerine şey gelecek. Bir bebek yatağı muhtemelen şuraya konur. Geçen yıl öyle yapmışlardı. Şöyle. Denize bir beş dakika mesafesi var. Bagilerle gidebiliyorsunuz her an. Şöyle, buradan deniz manzaralı. bir, iki, üç, dört. Şöyle şu tarafta da küçük bir çocuk havuzu var. Onun dışında kapalı havuzu da var. Böyle restoran şu tarafta. Şurada pastane var. Şu taraf şöylece lobi. Böyle keyifli güzel bir otel. Hava çok güzel görünüyor. Umarım hep böyle gider. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla.
Rap rap anneni babanı anneni.
Anneni, babanı, babanı, anneni.
Göbüş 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 göbüş. Senin göbüş nerede?
Seninkine de vuralım. Göbüş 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 göbüş. Ee, göbüş göbüş göbüş. Şimdi ayıcağı vuralım. Göbüş göbüş göbüş. Ayıcığın burnu nerede? Göbüş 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 göbüş.
Ayıya sarıl ayıya. Bak ayıya bak şimdi.
Al.
Bağır sen de.
Günaydın. Dın dın dın. <laughs> Korktun.
Tamam. Tamam. Tamam.
Defneciğim ne yiyorsun bir tane? Ne varmış? Ayakkabı, evet. Hadi iç sütünden bakayım. İki elinle tutmalısın. Aferin sana. Bize gidiyoruz. Bana bir bakar mısın?
Bak anneye bak.
Hello. Asansör. <laughs> Basalım.
Bakayım.
Tada. <laughs> İpek de şurada. İpek'cim. <laughs> Şöyle bir galiba nereye akıyor kenardan. Sadece iki dakika falan sürüyor denize geçmek. Öyle bagilerle denize ulaşımımız sağlanıyor. Otelin plajı ve kumsalı çok güzel. Kumu özellikle incecik, Defne için harikaydı. Fakat denize giremedik. Yani sadece teyzemiz İpek çok kısa girebildi. Deniz anaları çok yoğun olduğu için korktuk. Zaten su da soğuktu.
Kolda da pilav. Niye hayırsın? Yüzüğü oluyor ya. Ha, tepesinden ye. Prensesler uykuda. <laughs> Yedim. Bugün İpek'i yolcu ettik. Onun işi vardı, yarın çalışması gerekiyor. Şimdi böyle keyif yapıyoruz. <laughs> Kayanları izliyorum ve çok şaşırıyorum çünkü su buz gibi. Günaydın şekerim. <laughs> Ya uyanır uyanmaz elmam mı geldi ya? Uhu. Mayışık. <laughs>
Güzelmiş.
Günaydın arkadaşlar. Bugün son günümüz. Çıkacağız. Fark ettim ki çok bir şey çekememişim. Çünkü öyle bir koşuşturma geçiyor ki açık havuza gidiyoruz, hava kapatıyor, kapalıya geçiyoruz. Ee, sıcak havuz vardı. Orada Defne'yle bayağı eğlendik. Ee, oradan oraya, oradan oraya derken pek bir şey çekememişim. Zaten sürekli ıslak oluyoruz. Gelin bakalım nasılmış kahvaltı.
Sabah çorbaları. Ben sevmem sabah çorba içmeyi. Şöyle bir pastane bölümü. Defne pankekten başka bir şey yemedi diyebilirim. Bütün bir tatil boyunca. Şimdi ama ona hiçbir şey vermeyip menemen yedirmeyi planlıyorum. Sütlü yulaf. Hiç sevmem. <laughs> Nasıl yiyorlar bilmiyorum. Böyle Gibi gibi gibi. <laughs> Burası da diyet büfesi. Çok küçük bir diyet büfesi var. Böyle haşlanmış mısır, tavuk falan oluyor genelde. Rüyamda bugün bol kaşarlı bir tost yediğimi gördüm. Çok saçma, acıkmışım herhalde. Galiba bugün bir tost yapacağım kendime. Şöyle size hızlı bir tur. Yani öyle çok şey, yemekleri çok özellikli değildi. Akşam yemekleri falan da aslında öyle. Standarttı yani. Standardın üzerinde yemekleri var diyemeyeceğim. Ama güzeldi, lezzetliydi. Burada soğuk süt, Defne'ye sıcak süt ve soğuk sütü karıştırıp veriyorum.
Tamam mı? Ben biraz sana geldim, seni göbeğini kontrol ettim. Eğer yememişsen tekrar bak ben seni bir yere bırakmayacağım.
Evet, kontrol edecek amca, tamam mı?
Oldu mu? Heh. Bak şuralar doluysa bir şey demeyeceğim. Ama boşsa bir daha yiyeceğim değilse seni hiçbir yere bırakmam.
Evet bak, bırakmazmış seni yemezsen.
Hadi bakalım.
<laughs> Sen de ama amca gelmiş. Bugün Defne'ye yumurta dışında hiçbir şey getirmedim. Çünkü önüne simit, pişi <laughs> falan koyunca hiçbir şey yemedi bütün tatil kahvaltısında. Yani yumurta hiç yemedi. O yüzden tamam, havuç da gelecek. Bir menemenimizi bitirelim. O yüzden önce yumurtayı yedireceğim. Sonra ne istiyorsa alabilecek. Ne olmuş? <laughs> Herkese el sallıyoruz. Herkese. <laughs> Aferin kızıma. <laughs> İyiyim seni ben. <laughs> Kahvaltımızı yapalım, sonra parka gidelim, olur mu? İster misin? Yüz boyama yapalım mı? <laughs> Asla yaptırmıyor. Böyle her şeyde çok kontrollüyüz yani. Anneye çiçek yaptırıyor. Evet, kendisine yaptırmayıp annesine çiçek yaptırıyor. <laughs> Bebişim. Defne.
Hayır. Hayır, bunu tamam.
Hayır, fon istemem. <laughs>
Baba bunu.
Süper Çocuk şarkıları yok da. Kaydetmedin mi onu?
Süper Çocuk şarkılarını kaydetmedim. Oradan çıkıyor. Ana sayfadan çıkıyor.
Tamam, onu kaydet liste.
Yol için süper çocuk şarkılarını indiriyor. <laughs> Yolda çünkü şarkı açmak istedi ve telefonunda internet olmadığı için kriz çıkarttı <laughs> Defne biraz. Sonra teyzesi onu kandırdı. Kendi açıp o açıyormuşçasına. Öğlen çıkacağız on ikide. Ondan önce birazcık, saat hala çok erken. O yüzden havuz kenarında biraz keyif yapalım dedik. Öyle biraz. Yeşil mi takacaksın?
Evet.
Hadi yeşili yeşile takıyoruz ama. Hayır, orası sarıların bölümü. Sarı, evet.
Yeşil.
Yeşil. Bir de mavi takalım mı? Kolun acır ama, yapma. Hadi mavi takalım.
Tamam.
Nerede mavi? Çabuk.
Bu.
Evet, al bakalım.
Mavi.
Vay, maviyi de taktın, harikasın. Bir de kırmızı takalım mı? Ha, siyah, siyahı takalım, tamam. Evet.
Mm.
Doğru, doğru. Evet.
Doğru.
Doğru. Bir de kırmızı takalım mı?
Mm. Çakayım. Anne çak.
İki yaş.
Anne.
Ha, takalım. Anne de taksın. Evet. Evet. Ben çok beğendim bunu.
Anne. Benim.
Oturacaksın. Tamam. Aferin sana. Olmadı. Biraz çek geriye. Evet.
Mm.
Bakalım.
Tamam doğru.
Doğru mu? Sanki bununla aynı renk gibi.
Mm.
Bence o yeşille aynı.
Mm. Hayır, Dundu. Uçundu.
Evet. O hangi renk? Heh.
Kırmızı.
Kırmızıyı da kırmızıya takalım.
Üçüncü.
Hayır, orası değil. Kırmızı burası. Evet, bir tane.
Bu.
O bu. Bak, bordo.
Turuncu. Turuncu.
Bordo.
Mor.
Mor da yakın, evet.
Beş.
<laughs> Hayır, oraya atacaksın. Şöyle atacaksın, yapışacak ama yapışmadı. Bak şimdi. Bak atıyorum. Hop. Ay <laughs> olmadı, denk getiremedim. Ver bana, bir daha deneyeyim. Hop. <laughs> Sen çekil. Bak şimdi yeşil topu yeşile denk getirmeye çalışacağım. Çekil. <laughs> Ya önünden çekil.
Şu topunu bende mi?
Evet, sen de.
Huu, hadi.
Attın ama buraya atacağız. Oraya yapışmasını sağlayacağız. Bakalım. Ay, yapışmıyor ya. <laughs> Bence toplarda bir sıkıntı var. Öyle kutu oyunlarının, kitapların, kutu oyunlarının, kitapların olduğu bir alan var. Ve ben burada ne buldum? Çok duygulandım. Defne geçen sene geldiğimizde bunları yapıyordu, takıyordu. Hatta bir fotoğrafı var, eğer bulursam onu da eklerim buraya. Minik kızışım. Çok minikti o zaman. Daha tam bir yaşındaydı. Hadi say. Bir, iki, say bakalım.
Üç.
Sonra dört, beş, altı, yedi. O bir fil mi? O nedir?
Hayır.
O bir mantar mı? Sağa sola salla. Haydi durma, dene dene salla. Haydi durma. Defneciğim hadi bir tanem. Hadi kızım. Baba hazırlanmış. Artık çıkacağız. Bay bay yapabilirsin. Bay bay. Evet, otelimizden çıktık, yola çıktık. Ankara'ya dönüyoruz. Defne biner binmez uyudu.
Onun için zaten öğle saatine, tam öğle uykusuna denk getirmiştik yolculuğumuzu. Teyzemiz yok dönüşte. O sadece iki günlüğüne gelmişti bizimle. Bakalım, onunlayken çok kolay geçmişti yolculuk. O arkada oturdu hep Defne ile böyle sürekli oyun oynadılar, bir şeyler yaptılar. Ben öndeydim. Şimdi o nedenle arkadayım. Bakalım uyandıktan sonra inşallah güzel geçer. Zorlamayacak gibi bence ya. Yani bence büyümüş. Çünkü geçen yıl daha zordu. Yani böyle iki saat falan rahat hiç susmadan ağladığı olmuştu. Bir de e, geçen yıl tatilimizin biri çok şey e, apar topar olmuştu. Dedemi kaybettik. O yüzden çok hızlı bir şekilde dönmüştük. Saatini falan çok ayarlayamamıştık yani. Defne zaten arabada uyumayı hiç sevmiyordu. Şimdi bu sene bence daha kolay her şey. Sessiz konuşuyorum çünkü uyanmasını <laughs> istemiyorum. Yani illaki zor çünkü bir şeyler yapacağız. Boyama yapmamız lazım. Oyun hamuru falan oynarız biraz. Biraz telefon veririm mecburen muhtemelen. Öyle. Bakalım. İnşallah güzel geçer yolculuğumuz. Defne'ye şöyle bir organizer aldık. Hem koltuğa ayağını vurmasın diye orayı çok pisletiyordu. Hem de yolculukta eşyalarımızı koyabilmek için böyle kitaplarımız, Tinky'nin çiçeği, Peppa'nın ilk pijama partisi kitaplarımız, şöyle boyalarımız, kağıdımız var. Oyun hamurlarımız. Şununla şöyle bir waffle hamuru hazırlanıyor. Meyve, meyvelerimiz burada. Böyle kuru yemişlerimiz var.
Bunu.
Sen bunu mu istemiştin?
Evet.
Tamam. Atıştırmalıklarımız. Daha burada poşetin içinde bir takım işte tatlı lokmalar falan filan var. Şöyle şu da bir masa oluyor. Böyle önüne koyabileceğimiz. Az sonra bir oyun hamuru, işte kitap okuma falan gibi bir şey yaparsak masasının önüne koyacağım. Onun da yanından şöyle organizer bir şeyler var. Böyle bizi rahatlatacak şeyler hazırladık.
Yeme.
İşte hazır masamız. İnek. Hop. <laughs> Şimdi oyun hamuru mu oynayacağız? Ne oynayacağız?